Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki bir satış listesinden bir yıllık 2021 yılının örneğin satışını analiz etmek istersek elimizde örnek bir tablo var. Bu tabloda da dikkat ederseniz tarihler, firma ünvanları ve firmalara yaptığımız satışların toplam tutarları var. Bu geliştirilebilir arkadaşlar. Fatura bazlı da olabilir, fatura numarası gibi detaylar da olabilir. Buradaki amacımız 2021 yılında hangi ayda hangi firmaya ne kadar satış yapmışız? Bununla ilgili güzel bir örnek yapacağız. Bunu pivot tablo ile yapabiliriz. Daha sonra oradan bir analiz yapalım. Öncelikle tablomuzun içine tıklıyoruz ve ekle menüsünden yararlanarak soldaki pivot tablo seçeneğinden herhangi bir değişiklik yapmadan tamam diyerek bu alana geliyoruz. Pivot tablo oluşturduğumuz ekranda sol taraf pivot tabloyu gördüğümüz yer, sağ tarafta pivot tabloyu oluşturduğumuz yer bildiğiniz gibi. Firma ünvanı ifadesini tutalım. Buradan bakın satırlar yazan yere yeşil çizgiyi gördükten sonra bırakın. Firma değerlerimiz, firma isimleriniz buraya gelecektir. Tutar değerini tutuyoruz ve buradan da toplam değerler yazan yere getirip bıraktığınız zaman toplam değerlerimiz de gelecektir. Bu toplam değerlerin üzerinde sağ butona basıp numara biçimi seçelim. Buradan da sayı diyerek binlik ayracını kullan deyip tamam dediğinizde bu şekliyle bakın firmaların satışlarının rakamlarını binlik basamaklarına ayırırız. Şimdi burada tarih değerini tutalım. Sütunlar yazan yere getirip bıraktığınız zaman da yukarıda tarihlerin yeni versiyonlarda gruplandığını, bu şekilde geldiğini görürsünüz. Eski versiyon kullanıyorsanız da bunun şu şekliyle geniş bir liste şeklinde geldiğini görürsünüz. Herhangi bir tarihin üzerine tıkladıktan sonra sağ butona basın, gruplandır diyelim. Buradan da açılan gruplandırma penceresinde sadece ay ve yıl ifadelerini seçelim. Üzerine tıkladığınız zaman bunlar seçilir. Tekrar tıkladığınız zaman kalkar. Tamam dediğiniz zaman da şöyle yıllar ve aylar değerleri karşımıza gelir. Şimdi burada dikkat ederseniz şu eksiden yararlanarak şöyle bakalım. Şuradaki eksiye bastığınız zaman kapanacaktır. 2021 yılı ve 2022 yılının Ocak-Şubat ayları var. Bir analiz yaparken öncelikle şuradaki yıl değerimizi ya da tarih değerini tutun. Filtre yazan yere getirin bırakın. Şöyle tablo hem 2021'in hem 2022'nin yıl değerlerinin geldiğini görürsünüz. Amacımız 2021'i analiz etmekse buradan direkt 2021'i seçip tamam dediğinizde de şu şekilde sadece 2021 yılındaki satışların tablosunun, pivot tablosunun geldiğini görürüz. Şimdi bu tür tablolarda firmaya göre analiz etme dışında rakamlara göre analiz etmek için de genel toplamda herhangi bir rakamın üzerine tıklayın. Sağ butona basıp buradan sırala dediğiniz zaman ve büyükten küçüğe sıraladığınız zaman şirketinizin en çok satış yaptığı tabloyu, rakamı bakın burada görürsünüz. 529 binle örneğin firma 117'ye ve 116'ya en çok satışlar yapılmış.
Buradan arkadaşlar adım adım öteye giderek şimdi buradaki verileri saydıralım. Bu verileri saydırdıktan sonra da satış yapan değerleri bir grafik olarak da yansıtalım. Yani kaç kez, örnek veriyorum, bu firmaya biz toplamda 4 kere satış yapmışız. 5 kere satış yaptığımız firmalar var. Acaba 12 ay boyunca satış yaptığımız kaç firma var? Onun gibi değerleri saydıracağız. Bunun için de bu tabloyu isterseniz buradan alalım şöyle. Olduğu gibi bakın sona kadar seçin. Bunu seçtikten sonra da tekrar kopyala diyoruz. Ve yeni bir sayfaya tekrar sağ butona basarak 1 2 3 özelliğini kullanıp değer olarak yapıştırıyoruz. Daha sonra da tekrar kontrolden kaynak sütun genişliğini koru diyerek şöyle genişliği de ayarlayalım. Bu şekliyle bakın tabloyu tekrar yaptım. Şimdi şuraya geleceğiz. Amacımız buradaki sayıları saydırmak. Kaç tane dolu hücre var? Bunu saydırmak. Bu bize neyi verecek? Bu firmaya biz örneğin toplamda 3-5 kere bakın satış yapmışız. Demek ki 7 ay satış yapılmamış. Bunun gibi detayları buradan bulacağız. Bu çok güzel bir analizdir. Bu analizden yararlanarak aslında örneğin sadece Ocak ayında satış yapıp diğer aylarda satış yapmadığımız, bakın örneğin şurada bakarsanız firma 119'un sadece Mayıs ayında bir satış olduğunu, geri kalan aylarda bu firmaya herhangi bir satış yapamadığımızı buradan çok net görürüz. Pivot tablolar bu analizler için çok güzeldir. Mesela şuraya baktığınız zaman firma 1'e sadece Ocak ayında satış yapmışız ve diğer aylarda satış yapmamışız. Demek ki bu firmayı kaybetmiş olabiliriz gibi analizler yapabiliriz. Ya da 12 ay boyunca satış yaptığımız firmaların sayısı, bakın buradan hepsini bulacağız. Şimdi şuradaki yan hücreye gelelim ve bir aralıktaki değerleri, sayısal değerleri saymak için bağ say diyoruz. Bağımsız değerleri say. Bu sadece sayıları bildiğiniz gibi sayar. Dolu hücreleri ve sayısal değerleri sayar. Tarihleri ve sayısal değerleri sayıyor sanırım. Enter'a bastığınız zaman 5 olarak geldiğini görüyoruz. Bu 5'in anlamı ne? Demek ki 5 kez bu firmaya biz satış yapmışız. Bunu da sağ alt köşeden çift tıklarsanız sol butonuna bakın rakamlar direkt gelecektir. Burada gelen rakamların anlamları, örneğin şu firmaya baktığınız zaman hangi firmaymış? Firma 24'e. Demek ki biz 6 kez satış yapmışız. 6 ay satış yapmışız. Buradaki 6 kez satış ifadesi çok doğru olmayabilir. 6 ay boyunca satış yapmışız. Yani bir ay içinde 3 kere de satış yapılmış olabilir. Onların toplamlarını çünkü buraya getirdiğimiz için daha doğru ifade. Örneğin sadece şu firmaya 2 ay boyunca satış yapılmış. Sadece bakın şurada ve şurada satış yapılmış. Bunların hangi aylarda satış yapıldığı gibi analizler de yapmak mümkün. Şöyle bir şey yapalım. Sonra şimdi baktığınızda şöyle bakın. Sayılarını bulduralım şimdi bunların. Kaçar tane var?
Şimdi şu 12'ye gerek yok. Bu toplam değerimiz. Maksimum sayı 12 olacağı için şöyle bir raporlama yapabilirim ben. Yukarı çıkalım. Şuraya gelin. Satış yapılan ay diyelim. Şöyle sayısı ve toplam olarak şöyle alanları açın. Daha sonra buradan gelin. Sayısını bulmak için şöyle şu ikisini bir yana alayım çizgisinden tutarak. Şuraya da ay sayısı diyelim. Buraya 1 yazıp bunu da kontrole basarak aşağı doğru sol butonuna 12'ye kadar çekin. 12 ay olduğu için toplamda 12 ay. Şimdi neyi vereceğiz? Birinci ayda satış yapılan değil arkadaşlar. Bir kez satış yapılan sayısını buluyoruz. Bakın. Eşittir. Eğer say parantezi açtım. Aralık dediğim yer neresi? Direkt o sütunu hiç uzatmadan noktalı virgül. Neyi getiriyoruz? Şuradaki bir rakamını. Yani demek ki bakın biz 100 firmaya bir kez satış yapmışız. Bunu ben aşağı doğru çektiğim zaman gördüğünüz gibi 12 ay boyunca satış yaptığımız, düzenli satış yaptığımız bir firma yok. 11 ay boyunca düzenli satış yaptığımız bir firma yok. Baktığınızda carilerin birçok kez bir kez satış yapıldığını ve sonra bu satışların düştüğünü görüyorsunuz. Yani 10 ay boyunca sadece iki firmaya düzenli olarak satış yapmışız. Peki bunların toplamlarına bakalım. Bir de ciro toplamlarına bakalım. Eşittir. Tekrar E topla. Neyi toplayacağız? Bu aralıkta, yani ayların olduğu aralıkta noktalı virgül. Şuradaki bir değerini bulacağız. Noktalı virgül. Ve nereyi toplayacağız? Genel toplamı toplayacağız. Enter'a bastığınız zaman da ve Ctrl Shift ünleme bastığınız zaman bunlar binlik basamaklarına ayrılır. Biçimden de sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek şöyle ayarladım. Bunu da aşağı çektiğiniz zaman da bakın bir kez satış yapılanlarla diğer firmaların değerlerini gelir. Şimdi gördüğünüz gibi bir kez satış yaptığımız firmalar 100 tane. 100 firmaya bir kez satış yapmışız. Bunun toplamı 579 bin. İki kez 2 ay boyunca satış yaptığımız 38 firma var. Bunun toplamı da 350 bin. 3 ay boyunca satış yaptığımız, yani 12 aylık süreçte sadece 3 ay boyunca satış yaptığımız 16 firma var. 444 bin gibi bakın rakamlar geldi. Şimdi bunun da bir adım ötesinde buradan istersek şuradan da bunun biçimlerini temizleyelim. Buradan gelip Buradaki değerlerde şöyle yaptığınız zaman şunu da şöyle sağ butona basalım. Hücre biçimlendire gelip hizalama sekmesine gelip buradan seçim arasında ortala diyerek tamam dediğinizde bunları ortalayalım. Baktığınız zaman tablo oluştu. Şimdi bunu grafiğe dökmek istersek de farklı grafik türlerini deneyebiliriz. Şöyle boş bir yere gelin. Bakın. Ekle diyelim. Buradan da şöyle örneğin buradan sütun grafiğini seçelim. Boş bir sütun grafiği oluşsun. Daha sonra grafiğin içinde sağ butona basarak veri seç diyerek şuradan ekle diyoruz. Seri adı kısmına sayı diyelim. Seri değeri kısmını da silerek şuradaki rakamları getirelim. Tamam dediğinizde bakın bunlar geldi ve düzenle kısmından da şuradaki ay sayılarını getirdiğiniz zaman şöyle baktığınızda gördüğünüz gibi değerler geldi. Burada tekrar diyorum, bu birinci ay değil, birinci, ikinci ay, üçüncü aylar değil arkadaşlar. Bir kez satış yapılanlar, iki kez satış yapılanlar, üç kez, 3 ay boyunca 3 kez satış yapılan firmalar, 4 kez satış yapılan, yani 4 ayda satış yapılan firmalar. Direkt bu grafiğin üzerine de gelip veri serisini biçimlendirde buradan bunu %50'ye çektiğiniz zaman biraz daha şöyle rakamlar gelir. Çubukların üzerinde de veri etiketlerini ekle diyerek eklediğiniz zaman rakamlarda bakın karşınıza gelir. Rakamların bize söylediği firmalarda 12 aylık süreçte sadece bir kez 100 firmaya satış yapmışız. Oldukça düşük. Yani bu sayıyı artması gerekir. Ve 12 ay boyunca her ay fatura kestiğimiz, her ay düzenli satış yaptığımız 11 ve 12 ay boyunca bakın hiçbir firma bulunmuyor. Bu tür analizler çok net çıkar tablolarda ve yeni müşteriniz var mı, yeni müşteriyi kaybettiniz mi, kazandınız mı gibi değerler bakın buradan çıkar. Şimdi burada şu analizi yapamayız. Yani bu rakamlardan onu yapamayız. Örneğin buraya geldiğinizde mesela sadece Ocak ayında satış yapıp diğerlerini diğer ayların boş olduğu gibi değerler farklı formüllerle yapılabilir. Ama analizlere girdiğiniz zaman bakın firma 119'un sadece Mayıs ayında bir satış olduğunu, diğer aylarda satış olmadığını görürsünüz. Bu firmayı kaybetmiş olabiliriz. Benzer şekilde şu firmaya bakın, yeni kazanmışız firma 189'u ve sadece bir kez satış yapılmış. Bakın bu yeni kazanılmış bir firma olabilir. Ya da eski firma olup sadece bir kez satış yapmış da bir firma, yaptığımız bir firma olabilir. Firma 1'i dediğim gibi bakın kaybetmişiz. Ocak ayında satış yapıp diğer aylarda satış yapmamışız. Bu tür analizler yapabilirsiniz. Benzer şekilde firma 185 bakın bir kez satış yapılmış yeni bir müşteri ama sonraki iki ayda herhangi bir satış yapılmamış.
Benzer analizleri kendiniz de şu şekilde sayfa 1'dekine benzer bir listeden yararlanarak çok rahat yapabilirsiniz. Gayet kolay. Tarih olacak, firmanızın ünvanları olacak, satış faturalarında stok kodları olabilir, tutarlar olacak ve bunlardan pivot yaparak benzer şekildeki bir tabloyu da kendiniz rahatlıkla yapıp carilerinizin üzerinde kazanılan müşteriler, kaybedilen müşteriler analizlerini rahatlıkla yapabilirsiniz.